Biz Alaplı'da yaklaşık kırk yıldır fındık işiyle uğraşıyoruz. Fındık fiyatları Te-, Toprak Mahsulleri Ofisi yüz doksan beş T L verdi tombul fındığa. Giresun fındığına da iki yüz T L verdi. Ama bu fındığın fiyatının böyle verilmesinden dolayı piyasada fındık rekoltünün düşük olacağı hesabıyla herkesin iyi kötü satışları vardı. Birden iki yüz yirmi, otuz, kırk, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, üç yüz kırka kadar fiyatlar yükseldi. Herkes doyumuna ulaştıktan sonra tabii bu biraz da parasal sorun. Milletin, e, kredisi kadar fındıklarını aldılar. Ondan sonra fiyatlar aşağı düşmeye başladı. Dünya fındık rekoltesi, e, dünya fındık rekoltesinin yüzde kırkını ithal eden Ferrero firması bu arada fındık alımlarına başlamadı. Bir ay önce, yaklaşık bir ay önce üç yüz T L'den fındık alımlarına başladı. otuz otuz altı milyon ton fındık al-, almaya başladı. Biz de bu firmaya dört yüz kırk bin kilo fındık verdik. Vermeye de devam ediyoruz. Ferrero firması yerinde neşer vurdu. Eğer piyasaya girmemiş olsaydı bu üç yüz T L'den az daha fiyatlar düşer gibi olacağını zannediyorum. Hiç olmazsa düşüşü engellemiş oldu Ferrero firması. Dünya fındığının yüzde altmış üçü Türkiye'den oluyor bu fındığın şeyi. Şu anda Şili ve Amerika'dan bir kısım fındıkları Gürcistan'dan şeyden aldı Ferrero. Yani Türkiye'de fındığın pahalı olmasından dolayı. Ferrero burada, e, denge denetleyici görevi yapıyor. Ayda bir alacağına dükkanı sekizinci ayın onundan açık, açık tutup her on günde bir fiyat açıklarsa fiyatın daha dengeleyici olacağına inancım tamdır. Yani, e, bir ayda değil de her gün on günde bir fiyat, on günde bir fiyat, e, alırsa bu fındığın fiyat dengesi daha iyi olacağına ina-, inancım tamdır. Mesela sekizinci ayda fındık başladı. sekizinci ayın onuna bir fiyat, sekizinci ayın yirmisine bir fiyat, otuzuna bir fiyat.
Laf fındık alırsa hem e, piyasa rahatlar, hem kendisi rahatlar, hem Ferrero her gün çalışır. Yani ayda iki gün, iki ay, üç ay çalışmaz, her gün çalışır. Yani dükkan açık olmuş olur. Bu fındık fiyatları bu şekilde giderse bu seviyede devam eder. Eğer ikinci, üçüncü aylarda fındık tahmininden rekolte yüksek gözükürse bir kısım düşer. Ama rekolte aşağı doğru gelirse o zaman daha da yükselebilir. Doğu Karadeniz'de dondan dolayı fındık yandı. Batı'da da kuraklıktan dolayı fındık e, ince düştü. Kalitede bozukluk ama fındık ince düştü. Tabiatın kuralı inceye düştü. Ama e, Karadeniz'e bakarak yine de bizim en iyi fındığımız bu tarafta çıkıyor. Yani ince olması demek tadında, lezzetinde bir eksiklik yok. Kaliteli fındıklar işlemeye devam ediyoruz.
Önümüzdeki günlerde fiyat politikası ne düşünüyorsunuz? Artar mı? Biraz artma.
Yani e, bence durağına gider gibi bir hal var fındık fiyatlarının bu şekilde durağına gideceğine inan, inancım var benim. Çünkü herkesin elinde yeterince kadar fındık var. Yani Alaplı civarında veya Zonguldak civarında fındığın yarısı vatandaş satmış durumda. Satmış, yarısında bekliyor vatandaş para edecek diye. Çünkü üç yüz kırk gram fındığı şu an üç yüzün altına indiğinden dolayı satmak istemiyor. Ama olağanüstü bir şey olur. E, fındığın rekoltesi iyi gözükür. Şu bu olur. Fiyatlar az daha düşebilir. Ama e, fındık o e, rekolte gözükmez. Don olur, şu olur, bu olur üçüncü ayda. E, o zaman fiyatlar tekrar tırmanışa geçer. İki buçuk dolara satıldığını biliyoruz. Tarih boyunca bir dolar kabuklu fındık olduğunu da biliyoruz tarih boyunca. Ama şu anda şu anda yedi dolar, yedi buçuk dolar kabuklusu, on beş dolar da içi bunun. Avrupa bir dolar olduğu zaman fındık ekmiyordu, toplamıyordu, yapmıyordu. Türkiye yapıyordu. Ama şimdi fiyat bire, bire on beş kattığından dolayı e, Alıcılar yani İtalya, İspanya, Şili, Amerika da fındık ekmeye başladı. Kokarca'da mesela Karadeniz'de kokarca var. Fatsa, Ünye, ne bileyim Perşembe'de kokarcalar var. Bireysel Tarım Bakanlığı'nın ilaçlamayla oluyor. Mesela e, o ilaçlama uçakla olsa, e, her tarafı sağlıklı ilaçlasa bu kokarca belki bir önlem alınabilir. Uçakla veya helikopterle. Anlatabiliyor muyum? Önlem alınabilir ve toptan yok olunabilir şeyler, ne kokarcalar. Kokarcalar fındığa zarar veriyor kardeşim. Bize de gelmeye yüz tuttu. Mesela e, Bartın'da kokarca var. Zonguldak Çaycuma'da kokarca var. Akyazı'da çok kokarca var. Hendek'in bir kısmında çok kokarca var. Düzce'nin bir kısmında kokarca var. Bize yavaş yavaş gelmeye yüz tuttu. Yani devletin buna helikopterlerle e, e, havadan ilaçlamasında yarar olduğunu inanıyorum ben.
Tamam.